Geldikleri gibi giderler derken neydi aklından geçen? Bilinmezliklerle dolu karanlık bir denizde nasıl düşersin yollara? Anadolu'yu karış karış dolaşmak, bir bağımsızlık meşalesi yakmak, ateş olmayı gerektirmez mi? Sivas'ta sana inanan bir avuç insanla memleketin derdini sırtlanacak kadar güçlü müsün? Ankara'da bir mücadele başlatacaksın da fikirlerinden başka neyin var elinde? Bir cumhuriyet inşa edeceksin de nasıl? Nasıl mı? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe yürüyen, Cumhuriyet'in ilelebet payidar kalması için mücadele veren, yılmayan, üreten ve geleceği inşa eden Cumhuriyet'in çocuklarıyla. Cumhuriyet'in 100. yılı kutlu olsun. HepBirlikteİnşaEttik.